Ne yapıyor?
Ne açıyoruz bugün?
Çok iyi.
Evet, Erdem squishy aldı. Onu açıyoruz. Hadi aç bakalım. Açabilecek misin? Ne squishy bu?
Kabus sıkıntı.
Karpuz squishy. Aa, çok güzelmiş. Aa, çok mu inceymiş? Aa, çok güzel. Nereden aldık biz bunu?
Oyuncakçıdan.
<laughs> Oyuncakçıdan. Evet. Bakayım bir. Bakayım.
Bak.
Yumuşacık.
Bak.
Kahverengi ama kahverengi karpuz mu olur? Niye böyle yapmışlar bunu? Aa, kahverengi karpuz mu olur ya?
Bak dedi diyor.
Çekirdekleri de var. Bak aklıma ne geldi Erdem.
Ne?
Bunun evde squishy olarak kağıttan yapalım mı etkinlik?
Tamam.
Hı? Etkinlik yapalım mı kağıttan?
Tamam. Ama bir dahakine, bir dahakine etkinlik yapacağız, tamam mı?
Tamam. Ne etkinliği yapıyoruz?
Ee,
Karpuz squishy.
yap. Yo, onu yap, onu yaptık.
Ne yapıyoruz?
Onu da
Ne yapıyoruz?
onu da
Ne etkinliği? Daha önce ne yaptık biz? Cupcake yaptık. Değil mi? Cupcake squishy yaptık. Şimdi karpuz squishy. Bakayım. Hareket ediyor mu?
hani
Hareket ediyor.
hani bir indirdiğimiz oyunlar ya.
Ne?
Hani aslan, aslan.
Anlamadım ki Erdem.
Hani aslan indirdiğimiz oyunlar ya.
Toca Life. Toca Life mi yapmak istiyorsun?
Hı? O, o, onu yaptık.
Tamam.
O etkinliği yaptık. Şunu çöpe atayım mı?
Tamam. Onu çöpe atarız biraz sonra. Bakayım bir daha göster karpuz squishy'ni. Evde hangi squish'imiz var bizim?
İki tane cupcake.
Cupcake. Bu da üçüncü squishy. Karpuz. Hadi bay bay yap bakayım.
Yemek, yemek yedik ya.
Evet.
Şunları çöpe atayım.
Tamam, çöpe atarız biz onları. Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.